Herkese tekrar selamlar. Bugünkü dersimizde PathVariable anotasyonunu birlikte göreceğiz. Daha önceki dersimizde yazmış olduğumuz gibi bir tane endpoint oluşturalım birlikte. Public string get my message şeklinde bir endpoint'imiz olmuş olsun. Buraya return diyorum ve your message is diyoruz ve buraya da bir message gelecek kullanıcı tarafından. Bu mesajı nereden alacağım peki? Bunu yapmak için buradaki metodumuzun parametre kısmına string message şeklinde bunu oluşturuyorum. Kodu bir düzenleyelim. Bu bir get işlemi olacak. Kullanıcı bir data görüntüleyecek. O yüzden buraya ben get mapping yazıyorum. Ve path olarak da şu şekilde slash message şeklinde yazıyorum. Peki PathVariable dediğimiz anotasyon isminden de anlaşılacağı üzere bu path üzerinden bir data gelecek ve biz o datayı burada kullanacağız. Bunu parametremize atama işlemini gerçekleştirecek Spring. Peki bunu nasıl yapacak? Parametremizin başına şu şekilde yazmamız lazım. Pardon, PathVariable şeklinde. Bunu yazdığımız zaman artık kullanıcı bir mesaj girecek buraya ve biz o mesajı kullanıcıya geri göndereceğiz. Bunu yapmak için de şuraya şu şekilde slash süslü parantez içine istediğimiz ismi verebiliriz. Ben direkt değişkenin adını burada verdim. Bu şekilde verdiğiniz zaman direkt buraya atacaktır ama direkt buraya m deseydik mesela onun için de şu şekilde yazmamız gerekiyor olacaktı. Öncelikle şu şekilde deneyelim. Bu şekildeki kullanımını görelim. Bu şekilde bir uygulamayı çalıştıralım. Evet, uygulama çalıştı. Started dedi. Postman'e geliyorum. Gene localhost 8080 API. Buraya ne demiştik? Message yazmıştık. Tekrar slash bırakıyorum. Slash yazıyorum. Ve şöyle yazalım. It is my message. Gönderdiğimiz zaman bakın your message is it is my message şeklinde bana geri dönmüş oldu. Şurada yazdığım mesajı bana geri dönmüş oldu. Az önceki bahsettiğim kullanımı görelim. Buraya m yazalım. Şimdi biz buraya message yazdığımız zaman isimleri eşleştiği için direkt bu değişkene bunu atıyordu. Ama burada ben m yazdığım zaman şu anda atama işlemini yapamayabilir. Deneyelim.
Evet. Şu anda server error aldık. Bu şekilde bunu içine verdiğimiz datayı nereye atacağını bilemedi. O yüzden buraya şu şekilde m yazarsak, yani path variable olarak m parametresine gelen şuraya yazılan mesajı bu değişkene ata şeklinde bir bilgilendirme yapmış oluyoruz Spring'e. Bu projeyi tekrar çalıştıralım. Tekrar çalıştırdığımız zaman, Postman'den tetiklediğimiz zaman da aynı mesajı görmüş olduk arkadaşlar. Path variable da bu şekilde kullanılıyor. İki farklı şekilde kullanmış olduk. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Teşekkürler.